Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber GTA videosu çekiyoruz. Ası, ası, asülere bası. Su! Şu arabayı alayım hemen. Anahtarı vardı bu bende arkadaşlar. Hemen çal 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 çal. İstediğin kadar çal. Artık araba benim ne olursa olsun. Şuraya gitmek istiyorum. Ama ben o yolu nasıl çıkarım ki? Aa, burada yol varmış. Arkadaşlar bu araba çok hızlı bak. Eğer daha böyle fazla video istiyorsanız arkadaşlar, abone olup videoyu beğenmeniz yeterlidir. Abone olup videoyu beğenmeniz yeterlidir. Sizden bir 1 milyon abone bekliyorum. 1 milyon abone olalım, daha bir şey istemiyorum. Arkadaşlar dağa çıkıyorum. Bismillah! Ası, ası, asülere bası. Eyvah. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar bakın. Şu 20'ye de abone yazıyor ya şurada. O 1 milyon olsun.
Bir Müslüman, iki Müslüman, üç Müslüman, şurada dört Müslüman.